Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda LGS 2023 matematik sorularını çözeceğiz. Konu anlatımlı olarak. Soruları beşer beşer çözeceğim sevgili arkadaşlar. 1, 5, 6, 10, 11, 15, 16, 20 şeklinde videolara ayırdım. Her bir videonun sonunda da arkadaşlar resim koyacağım buraya. O linki tıkladığınızda bir sonraki gruba atlayabilirsiniz. Ya da ben buraya oynatma listesini koyuyorum zaten. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm testin sorularını sırasıyla çözümlerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir sınav olmuş. Öğrencileri çok üzmeyen. Ben Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımla yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah derken. Kırmızı, mavi, yeşil, mor bir sayı doğrusu görüyorum. 1 üzeri eksi 5. Eksi 3'ün karesi, 2'nin eksi 3. kuvveti ve eksi 3'ün karesi. Üslü ifadeleri yukarıdaki sayı doğrusunda değerlerine karşılık gelen noktalara yerleştirilecektir. Çok güzel. Buna göre hangi renkteki doğru parçası üzerinde en fazla sayıda üslü ifade yerleştirilir? Arkadaşlar gelin bu arkadaşları değerlendirelim. 1 üzeri eksi 5 nedir arkadaşlar? 1'in hangi kuvveti olursa olsun bu arkadaş zaten 1'dir değil mi sevgili arkadaşlar? Harika. Ha hocam üzeri eksi 5 ne demek? Şu demek arkadaşlar. 1 bölü 1 bölü 1 üzeri 5 demek. Zaten 1 üzeri 5 de 1 olduğu için 1 bölü 1 yine 1'e ulaşırsın. 1'in hangi kuvveti olursa olsun o sayı 1'e eşittir. Gelelim eksi 3 üzeri 2. Arkadaşlar eksi 3 üzeri 2 ne demek? Karesi eksi 3 ile eksi 3'ü çarp demek. Çarptığımda bak eksi eksi ile çarpımı artı olur. 9 olur sevgili arkadaşlar. Harika. Şimdi ya hocam parantezin içinde de negatif sayı var. Zaten çift kuvveti olduğu için böyle de düşünebilirsin. Ben en güzel böyle düşünüyorum arkadaşlar. Bir tane birimiz var. Bir tane dokuzumuz var. Geldim 2 üzeri eksi 3. Arkadaşlar üzeri eksi görünce şu birincisinde de yaptık. İlk yapacağın hamle şu olmalı. 1 bölü 2 üzeri 3 şeklinde yazmak olmalı. 2 üzeri 3 kaçtır arkadaşlar? 8'dir. Bu arkadaş 1 bölü 8'dir. Bunu da belirledim. Geldim. Şimdi bakın burada da enteresan bir durum var arkadaşlar. Eksi 3'ün karesi. Şimdi parantez içi parantez dışı öyle de ezberleyebilirsiniz. Ben size şu iki sayının okunuşları arasındaki farkı söyleyeyim. Şu birinci yazdığımız şurada gördüğünüz eksi 3'ün karesidir. Tekrar ediyorum. Eksi 3'ün karesi. Şimdi bunu okuyorum. Eksi 3'ün karesi. Yani eksi 3'ün karesi 9. Anladık değil mi sevgili arkadaşlar? Bak okuma farkı. Eksi 3'ün karesi eksi 3'ün karesi.
Eksi 3'ün karesi dediği için 9 almıştık. Harika. Gelin bunları yerleştirelim. Arkadaşlar bu arkadaş 1 ile 5 arasında bir sayı. Bunu buraya koydum. 1 üzeri eksi 5 burada. 1 bölü 8 daha da buralarda bir yerlerde dedim. Bakın sıfırdan büyük arkadaşlar. Basit bir kesir. 1 olamamış. Bu arkadaş da buralarda bir yerlerde. 1 bölü 8. Yeşil şimdiden 2 tane aldı. 9 burada bir yerde. Buna da eksi 3'ün karesi demiştik zaten. Bu arkadaş da eksi 9, hop kırmızı da buraya doğru geldi arkadaşlar. Bu da eksi 3'ün karesi. Nerede daha çok var? Yeşilde var arkadaşlar. C'yi işaretledim. İkinci soruya zıpladım. Diyor ki bir çuval, ikinci çuval 46 kilogram, 12 kilogram. Yukarıda 2 adet un çuvalı ve bu çuvallarda bulunan un miktarları verilmiştir. Bu çuvallara belli miktarlarda un eklendiğinde ekleyeceğim arkadaşlar, ekleyeceğim. Çuvallarda un miktarlarının kilogram cinsinden değerleri aralarında asal olmaktadır. Güzel, buna değineceğiz. Buna göre çuvallara eklenen un miktarlarının kilogram cinsinden değerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hangisi olabilir dediği için şıkları tek tek deneyeceğiz arkadaşlar. Aralarında asal neydi? Sevgili arkadaşlar, A ile B sayısını böldüğümde bu arkadaşlar en sade halinde olur. En sade halinde demek ne demek? Artık sadeleşemiyorlar. Yani ortak bölenleri yoktur arkadaşlar. Ortak bölenleri. Biz bu bölenler lafına çarpanlar da diyoruz değil mi? Çarpanları. Ortak çarpanları olmayacak. Gelin 5'i buraya ekleyelim. 46'ya 5'i eklersek sevgili arkadaşlar kaç olur? 46 artı 5'ten 51 olur. 4'ü buraya eklersem 12 artı 4'ten 16 kilogram olur. Sevgili arkadaşlar 51'in çarpanlarına bakıyorum. Niğde'nin plaka işareti olur kendileri. Ben de Niğde doğumluyum. 17 çarpı 3'tür arkadaşlar. Bakın 51'in ortak kendi çarpanları 17 çarpı 3'tür. Bir nevi asal çarpanlarıdır arkadaşlar. Asal çarpanlarını ayırınca zaten hemen karşımıza çıkıyor. 16 nedir arkadaşlar? 16 da 2'nin 4. kuvveti, yani 2 çarpı 2 çarpı 2'dir. Bakın bunları ben ayırabileceğim en küçücük parçacıklarını ayırdım. 51'in çarpanları 17 çarpı 3'tür. 17'yi başka ayıramam değil mi? 1 çarpı 17 diyebilirim. Bakın arkadaşlar burada 17 3 var. Burada da 2, sadece 2 var. 2, 2, 2, 2 var demeyin. Sadece 2 var. Ortak var mı bölenleri? Yok. Demek ki bu olabilirmiş arkadaşlar. A şıkkını gözümü kırpmadan işaretliyorum. Çünkü ortak çarpanları yok. Ortak çarpanları yoksa bunlar asaldır kendi aralarında. Şahane. Üçüncü soruyu davet ettik arkadaşlar bu ısınma turlarından sonra. Diyor ki bana A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B gördün mü içeriye A kare B şeklinde yazabilirsin. Bunu zaten biliyoruz. Yükseklikleri 5 metre ve 6 metre olan üzerinde yazılmış A ve B direkleri arasında boyu 2 metre olan bir fidan dikilmiştir. Nefis. Çevreciyiz değil mi arkadaşlar? Biz de her fırsatta doğayı koruyoruz. Ağaç dikiyoruz, fidan dikiyoruz. Böyle etkinliklerde yer alıyoruz. Diyor ki bir süre sonra bu fidanın boyu A direğinin yüksekliğinden fazla, B direğinin yükseklikten az olmuştur. Buna göre bu fidan dikildikten kaç metre uzamış olabilir? Dikildikten sonra 2 metre olarak dikiyoruz arkadaşlar, kaç metre? Sevgili arkadaşlar şuraya gelin. Hop. Yeni boyu bu arkadaşın şuralarda bir yerlerde olacak değil mi? Yeni boyu burada. Güzel. Şimdi 2'ye şurası da x santimetre olsun. X santimetre uzamış olsun arkadaşlar. 2 artı x ne olmalı? 5 ila 6 arasında olmalı. Doğru mudur arkadaşlar? Doğrudur. 2 ile x'i topladığımda uzama miktarını zaten bana onu soruyor. 5 ile 6 arasında olacak. Şimdi böyle bir eşitsizlik gördüğümüzde ne yapıyoruz? Herkesten 2 çıkartıyoruz. Herkesten 2 çıkarttığımızda eşitsizlik değişmez. Neden 2 çıkartıyorum? Çünkü benim amacım x'i tek başına görmek. X bu durumda arkadaşlar 3 ila 4 arasında olur. Nefissimo. Şimdi şıklara baktım. Aa, hepsi köklü köklü. Arkadaşlar köklü dediyse o zaman ne yapacağım? Hop geleceğim sayı doğrusunda bu x sayısını arayacağım. 3 ila 4 arasında olacak. Köklü madem arkadaşlar 3'ü ben nasıl söyleyebilirim? Kök 9. 4'ü nasıl söyleyebilirim? Kök 16. Değil mi? Karekök 16, karekök 9. Yani bunlardan hangisi bu arada? Sevgili arkadaşlar herhangi bir kareköklü sayının yaklaşık değerini, sayı doğrusundaki yerini bulmanın en güzel yolu kök içerisinde yazmaktır. A kök B şeklinde yazmak toplama, çıkarma, çarpma, bölme yaparken çok işimize yararken sayı doğrusundaki yerini bulmak için arkadaşlar kök içerisinde söylemek gerekir. O zaman bunları yazalım. Şimdi bu 2'yi içeriye atıyorum. İçeride bir 2 var. İçeriye girdiğinde bu kaç olur? 4 olur değil mi? Güzel. Çarptım. Bu arkadaş kök 8. Bu araya girer mi? Girmez. Kök 8 burada. Şimdi bu 2'yi tekrar içeriye attım arkadaşlar. Ne oldu? 3 çarpı 4 kök 12 oldu. Karekök 12. Bu araya girer mi? Girer. Hop oldu. Bunlar neden değilmiş bir bakalım. 3 içeriye nasıl girer? 9 olarak. 2 çarpı 9 ne yapar? Kök 18 yapar. Açtı. Bu arkadaş yine 4 olarak girdi. 6 çarpı 4 kök 24. Bu da açtı. Demek ki arkadaşlar doğru cevabımızı hemencecik bulmuşuz. Mükemmel olsun diyerek 4 numarayı çağırıyoruz ekranlara. 4 numara uçarak geldi ve sahnedeki yerini aldı. Yine bildiğimiz şeyleri tarif etmişler. Mavi kutucuklar, sarı kutucuklar, bir bölme işlemi görüyorum. Şimdi bana tarif edecek. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Aralarında nasıl atraksiyonlar dönmüş. Yukarıda bölme işlemi tablosunda K, L, M ve N harflerine karşılık gelen sayılar bu harflerle aynı sütunda. Aynı sütun, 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 sütun bu. Bulunan mavi kutucuklardaki kareköklü ifadenin bu harflerle aynı satırda bulunan sarı kutudaki kareköklü ifadeye bölünmesiyle elde ediliyor. Satırlarımız da bunlar arkadaşlar, biliyoruz. Güzel satırlar da bu. Sütun yukarıdan. Sütun deyince kolon diye de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Binalarda, yapılarda da bahsedilir. Buna göre bu harflerden hangisi bir irrasyonel sayı belirtmektedir? Bir bakalım. Arkadaşlar 3. soruda konuştuk. Ne dedik? Çarpma, bölme, 4 işlem yaparken A kök B şeklinde yazmak en güzelidir. Mesela bu arkadaşın 6 ile 7 arasında sayı olduğunu bilebiliyorum bu şekilde. Ama en güzeli gel bunu biz A kök B şeklinde yazalım. Arkadaşlar 45 nedir? 9 çarpı 5'tir değil mi? 9 çarpı 5, 9 kendini kurtarır. 3 kök 5 olur. Harika. Bunu elde ettim. Geldim 72'ye. 72'de arkadaşlar 36 çarpı 2'dir. En güzeli 6 olarak çıkar değil mi? Tam karelerin çarpımı şeklinde yazmaya çalışıyorum. 6 dışarıya çıktı. 6 kök 2 oldu. Şu arkadaşa geldim. Bu zaten çok açık ve seçik. Ben 10'um diye bağırıyor değil mi? Karekök 100 arkadaşlar. 10 çarpı 10. 150'ye geldiğimizde şimdi biraz zorlanabiliriz. Bu durumlarda zorlanırsak da arkadaşlar algoritmayı yapıyoruz. Hop indir. 2'ye böl 75. 2'ye bölünmez. 3'e böl 25. 5'e böl 5. 5'e böl 1. Demek ki arkadaşlar bu da 25 çarpı 6'ymış değil mi? 25 çarpı 6 ya da şöyle de tamam böyle diyelim. 25 çarpı 6 150 buradan görüyorum değil mi? Bak burası 25, bu da 6. 25 kurtardı kendini, 5 kök 6 oldu. Sevgili arkadaşlar daha da güzel görmek istersen bu arkadaşı şöyle de diyebilirsin. 5 çarpı kök 2 çarpı kök 3. Çünkü kök 2 çarpı kök 3 kök 6 yapar. Bu da bir yerde dursun. Çünkü bölerken işine yarayabilir. Şimdi bunlara geldim. 80 nedir sevgili arkadaşlar? 16 çarpı 5'tir değil mi? Güzel. O zaman bu 16 kendini kurtardı. Ne yaptı? 4 kök 5 yaptı. Bunu da aldım kutucuğuma. 18 kimdir arkadaşlar? 18 9 çarpı 2'dir. Bu arkadaşlardan 9 kendini kurtardı. 3 kök 2 oldu. Harika. 36 zaten yine efendi efendi 6 olarak çıktı dışarıya. 30'u nasıl söyleyelim? 30'da da arkadaşlar 30 dediğimiz şey 2 çarpı 3 çarpı 5'tir. Hepsi de asal sayı ne yazık ki. O zaman bu arkadaşı şöyle söyleyebilirim. Bu kök içinde kalır ya da Kök 2 çarpı kök 3 çarpı kök 5 şeklinde de düşünebilirim. Peki niye bunu yapıyorum? Çünkü bölerken sevgili arkadaşlar sadeleştirme kolaylığı olsun. Şimdi mavileri sarılara böleceğim. Birinci işlemim arkadaşlar. Şu K için yapıyorum. K eşittir 3 kök 5 mavi bölü 4 kök 5. Sevgili arkadaşlar dikkat ediyorsan bak bu 3 kök 5 yazıyoruz ya, bu aslında şu demek. 3 ile kök 5 çarpım halinde, 4 ile de kök 5 çarpım halinde. Bundan dolayıdır ki herkes çarpım ve bölüm halinde olduğu için kök 5'ler sadeleşir. Karşıma 3 bölü 4 çıkar. Arkadaşlar 3 bölü 4 rasyonel bir sayı. Aynı zamanda bak rasyonel bir sayıdır. Rasyonel. İrrasyonel ne demek? İrrasyonel köklü sayılardır arkadaşlar. Kökten kurtulamamış hali. Mesela 6 kök 2 irrasyoneldir. Kök 7 irrasyoneldir. A bölü B şeklinde ifade edemediğimiz her sayı. Bunu ifade ettik mi? Evet. Şimdi geldim L'ye. L eşittir. Yine mavi bölü hop 6 kök 2 bölü sarı. Hop bu da 3 kök 2. Zaten kendini belli etti. Sadeleş sadeleş. 6'yı da 3'e böldüm 2. Harika. Bu da rasyonel. Geldim M'ye bakıyorum. M'nin mavisi 10 bölü sarısı da 6. Sadeleştirme bile yapmana gerek yok ama gel 2 ile sadeleştirelim. 5 bölü 3. Bu da rasyonel. Demek ki neymiş? Neden değilmiş? Ona da bir bakalım. Neyi bak böyle ayırmıştık değil mi? Dikkat eder misin? 5 kök 6 da yazabilirsin ya da 5 çarpı kök 2 çarpı kök 3. Şimdi neden böyle ayırdığımın da güzelliğini göreceksin. Bölü sarısı ne? Kök 2 çarpı kök 3 çarpı kök 5. Arkadaşlar kök 2'ler sadeleşir. Kök 3'ler sadeleşir. Bu arkadaş 5 bölü kök 5 kalır. İşte geçmiş olsun. Bu arkadaş irrasyonel bir sayı. Sadeleşemedi. Kök 5 kaldı. Kök 5 hayatının sonuna kadar burada hapsoldu. Ne böleni var, ne çarpanı, ne elinden tutanı arkadaşlar. Ne yazık ki böyle kaldı. Bu durumda ne diyor? Diyarbakır seçeneğini işaretliyoruz. Harika. O zaman 5 numara gelsinlermiş. 5 numara da geldi arkadaşlar. Bak olasılığı da anlatıyor bana. Tüm durumlar, istenen durum. Aşağıda verilen, tabii yukarıya istenen durum yazacağız. Bu da evrensel küme diyoruz bunu. Lisede öğreneceksiniz artık. Liseye de adım atıyorsunuz. Aşağıda verilen abaküste 3 basamaklı 423 sayısı modellenmiştir. Allah Allah, nasıl? Ha şöyle 4 tane boncuk, 2 tane boncuk, 3 tane boncuk. Harika, gayet güzel bir modelleme. Bu abaküste boncuklardan bir tanesi bulunduğu çubuktan Çıkarılarak diğer çubuklardan birine takılıyor. Güzel. Ya bunu ya bunu ya bunu birini çıkarıyor. Buna göre abaküste modellenen yeni sayının 500'den büyük olma olasılığı kaçtır? 500'den büyük olma olasılığı kaçtır? Sevgili arkadaşlar şimdi bütün durumlarımıza bir bakalım. Bütün durumlar kaç tane? Hop, bütün durumları buraya yazacağım. Şimdi bütün durumları alacağım. Ondan sonra istediğim duruma bakacağım. Arkadaşlar buradan çıkartıp buraya, buraya koyabilirim. İki tane böyle durum var. Doğru mu? Doğru. Buradan çıkartır buraya, buraya koyabilirim. İki tane de böyle durum var. Ya da arkadaşlar buradan alırım. Buraya ya da buraya takarım. Öyle midir? Evet. Toplamda kaç tane durum oldu? 6 tane durum oldu. Harika. Peki sevgili arkadaşlar bunların hangisinde 500'den büyük olur? Tabii ki bakın burasının 4 ya, bir kere buradan almamam lazım. Buraya eklemem lazım. 5 olabilmesi için arkadaşlar dikkatinizi çekerim. Bir tane şu durum var. Bak buna ekleme yapmışız. Bir tane de şu durum var. Buradan ekleme yapmışız. Buradan alıp buraya koyabilirim ya da buradan alıp buraya koyabilirim. Bu istediğim durum kaç tane? Şu kırmızılar 2 tane. Buyur sevgili arkadaşım. Tüm durumlar 6 tane. İstenen durum 2 tane. 2 bölü 6'yı da sadeleştirelim. 2 ile 1, 3, 1 bölü 3. 3 de 1'dir arkadaşlar. B şıkkında bize gülümsemektedir. Sevgili arkadaşlar dediğim üzere buraya linki koyuyorum bir sonrakinin. Buraya tıkladığınızda 6. soruya hemen zıplayabilirsiniz. Ya da zaten ben buraya oynatma listesinin linkini koymuştum. O oynatma listesinin linkini tıklayarak da oynatma listesinden de takip edebilirsiniz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.